Çok değerli, kıymetli hemşehrilerim, abilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Bereketli olsun inşallah bütün işleriniz. <clears throat> Tabii bugün bu mekanda doğduğumuz, büyüdüğümüz, çocukluğumuzu yaşadığımız sokaklarda olmak hakikaten bana çok büyük bir heyecan veriyor. İnşallah bu heyecanımız artarak devam edecek. Bu heyecanımız memleketimize hizmet olarak memleketimizdeki hemşehrilerimizin yaşantısını kolaylaştırmak, buradaki iş yerlerimizin, iş sahiplerimizin işlerinin daha düzenli şartlarda daha iyi yapılması ve Türkiye'ye örnek olması için hep beraber bundan sonra daha çok çalışacağız. Siz de biliyorsunuz, ben üç yılı aşkın bir süredir Ulaştırma Bakanlığı yapıyorum. Daha öncesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde önemli görevlerde bulundum.
Çay içemiyorum da kameralar çekiyor ya, çay içemiyorum.
Ama biz Trabzon'da doğduk, buralarda büyüdük. Bütün eğitimlerimizi burada aldık. Ondan sonra da memlekete hizmet etmek için İstanbul'un yolunu tuttuk. Bugüne geldiğimizde hakikaten bu Trabzon'un bize vermiş olduğu bu bilgi, beceri ve bu sokakların bize vermiş olduğu enerjiyle Türkiye'nin seksen bir vilayetinde imza atmaya çalışıyoruz. Hamdolsun sizler de takip ediyorsunuz. Hakikaten çok büyük işler yapıyoruz. Dünyanın en özel işlerini yapıyoruz. İnşallah bunlar memleketimiz, milletimizin her ferdi bunları çoktan hak ediyordur. Ama bunlar inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğindeki AK Parti kadroları ve onun güçlü kadrosunda olan bir kardeşiniz olarak bizlere nasip oldu. Tabii bizim işimiz milletimize hizmet etmek. Yaptığımız işlerle hem milletimizin hayatını kolaylaştırıyoruz hem de ülkemizin istihdamına, üretimine, ekonomisine, tarımına, hayvancılığına olacak farklı farklı katkılar yapıyoruz. Tabii biz hep ulaşım sektörüyle ilgilendik ama artık bundan sonra Trabzon özelinde Trabzon'un ne ihtiyacı varsa, Trabzon'un gelişmesi, büyümesi için ne gerekiyorsa onun için artık daha fazla koşturacağız. Artık bundan sonra inşallah sizlerin karşısına Trabzon milletvekili olarak geleceğiz. Ee, biz Trabzon'un nelere ihtiyacı olduğunu, ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Hele ki bu sokaklarda doğmuş bir insan olarak ve bütün hayatı burada geçmiş ve ailesi de burada olan, hiçbir zaman buradan elini çekmemiş birisi olarak inşallah hep beraber birlikte oturacağız, tasarlayacağız, konuşacağız ve işte icraata geçeceğiz. Tabii ülkemizin genelinde de çok büyük işler oluyor. Yani sonuçta bunlar hep ülkemizin geleceği, çocuklarımızın geleceğini tasarlıyoruz, planlıyoruz. Tabii bunlar güçlü bir lider sayesinde oluyor. Güçlü lider sayesinde oluyor. Son yirmi bir yıldır Türkiye'deki bu istikrar süreci, bu güven ve huzur ortamında artık sürekli projelerimizi konuşuyoruz. Memleketimiz için yapabileceklerimizi konuşuyoruz. Ticaret için neler gerekir, sektörlerimizin gelişmesi için neler gerekir, bunları konuşuyoruz. Tabii bunları konuşmamızın en önemli etkenlerinden bir tanesi bu ülkede sağlanmış olan güven ve huzur ortamıdır değerli arkadaşlar.
Biz çok bedeller ödedik. Bunu en iyi bilenler de Trabzonlulardır. Her evde bir şehidimiz var, her köyümüzde şehidimiz var. Adeta yaya üst geçitlerimizde yer kalmadı şehit ismi verecek. O yüzden biz bu şehitleri, şehit yapanların dersini vermemiz gerekiyor. Biz bu eski günlere tekrar geri dönemeyiz. Biz bedel ödeyemeyiz. O yüzden inşallah karşımızdakileri görüyorsunuz. Maalesef Türkiye'nin büyümesini, gelişmesini istemeyenler farklı yollardan şimdi Türkiye'nin içine sızmaya çalışıyorlar. Ama bunlara tabii ki geçit vermeyeceğiz. Hele ki Trabzon geçit vermeyecek. Tabii Trabzon özelinde özellikle biz bakanlık olarak çok şey yaptık ama tabii ki yeterli değil. Trabzon'un gelişmesi, büyümesi için ne gerekiyorsa yapacağız ve yapmaya da devam ediyoruz. Dün iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız Trabzon'u ağırladı. Trabzon çok büyük bir misafirperverlik gösterdi. Liderine saygısını, sevgisini çok olağanüstü bir şekilde gösterdi. Ve çarşamba günü dünyanın en büyük projelerinden birisi olan Zigana Tüneli'ni açtık. Yani eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi karşılaştıran çok büyük bir örnektir değerli arkadaşlar. bin yedi yüz metre uzunluğunda dağın başındaki bir tünelden şu anda on dört buçuk kilometre uzunluğunda çift tüplü dünyanın en uzun tünellerinden bir tanesini Trabzon'a, Türkiye'ye, Gümüşhane'ye hizmete açtık. Değerli arkadaşlarım bakın, yine eski Türkiye ile yeni Türkiye'yi karşılaştırmak için bir örnek daha vereceğim. Hepiniz bilir, Bolu Dağı Tüneli hikayeleri bu ülkede okundu. Tam on yedi yılda bitmeyen üç kilometrelik tünel. Bugün on yedi yılda üç kilometrelik tüneli bitiremeyen bir Türkiye'den beş yılda on dört buçuk kilometrelik tüneli bitiren bir Türkiye'ye geldik. İşte Türkiye'nin büyümesi, milletine hizmeti, devletine hizmeti bu demektir. İnşallah bu yatırımlar bu ülkemizin gelişmesi için gerekli olan bütün işler daha hızlı bir şekilde devam edecektir. Aynı şekilde Trabzon'da da öyle. Kanlı Bulvarımızı bitireceğiz. Güney çevre yolumuzun temelini attık. Yılların hasretiydi. Belli başlamalardan geçmesi gerekiyordu. İnşallah bununla birlikte sahil yolundaki bütün sıkıntıları artık tarihe gömeceğiz. Şehirler arası trafikle Trabzon şehir içi trafiğini birbirinden ayıracağız. Tabii pandemiden sonra Trabzon'da turizm önemli bir şekilde patladı. Ama bu turizm sektörünün de geliştirilmesi için planlı bir şekilde büyümemiz gerekiyor ve bunu da planlı bir şekilde geliştirmemiz gerekiyor. İnşallah burada da hizmetin kalitesinden ödün vermeden turizm sektörünün geliştirilmesine çok önem vereceğiz. Çünkü burası için hakikaten bulunmaz bir nimettir turizm. Bacasız sanayi diye bize yıllarca okullarda öğrettiler. Aynen de öyle. İnşallah bu sektörü de daha kaliteli turistleri, daha kaliteli turizm sektöründe inşallah hep birlikte değerlendireceğiz.
Aynı şekilde bu Trabzon'a gelen, Trabzon'un cazibesini artıran ve buraya gelen ilgiyi de daha da artıracak Trabzon Yeni Havalimanı projemizi açıkladık. İnşallah bununla birlikte dünyanın denize dolgu Türkiye'nin üçüncü ve dünyanın en özgün havalimanlarından bir tanesi inşallah Trabzon'a yapacağız. Artık Trabzon'a gelen misafirleri ilk andan itibaren çok daha güzel bir şekilde karşılayıp çok daha güzel bir hizmet vereceğiz. Tabii bu alanlarda sizlerin de sektörün, özellikle kuyumculuk sektöründe buralarda gelen bu turizmden faydalanması ve buradaki işleyişin daha da hizmetin kalitesi noktasında gelen turistlere kuyumculuk sektörünün ulaştırılması açısından da yapılması gerekenler var. Sayın Başkanımız onu istişare etti. Kendilerinde notları var, kendilerinde çalışmalar var. İnşallah sizlerle birlikte, yönetiminizle birlikte, başkanımızla birlikte oturacağız, bunları değerlendireceğiz ve en kısa zamanda icraata dönüştüreceğiz. Ama şurada Trabzon'a gelen, özellikle Orta Doğu'dan gelen bu e, yüksek nitelikli turistin buradaki el emeği ürünlere erişmesi için ve onlara tanıtılması için ilave işlerin yapılması gerektiğini görüyoruz. Onu da inşallah sizlerle birlikte, sizlerle birlikte yaparak doğrudan satışı imkan kılacak imkanları da inşallah hep beraber üreteceğiz. Yani sadece ulaştırma sektörü değil, yine sağlıkta, bütün ticari sektörlerde inşallah hep birlikte, sektör paydaşlarıyla birlikte oturacağız, konuşacağız, karar vereceğiz ve icraata geçeceğiz. İnşallah bunları her zaman yapacağız. Biz bu sokaklarda doğduğumuz için biz bu sokakların çocuğuyuz. O yüzden buralara hiç yabancı değiliz. Hep beraber olacağız. Sürekli istişare edeceğiz inşallah ama hızlı şekilde karar alıp, aksiyon alıp inşallah bölgemizin, şehrimizin gelişmesi için ne gerekiyorsa yapacağız. Tabii sizler diyeceksiniz, bayram değil, seyran değil, niye geldi bunlar buraya? Niye gelmemizin sebebini de biliyorsunuz. Ama tabii ki bizim, biliyorsunuz biz bütün Türkiye'nin Ulaştırma Bakanıydım. Çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Tabii biraz üst ölçekli işler yapıyoruz. O yoğunluktan belki detay olarak buralara sizin sektörünüze ulaşamayabiliriz oluruz. Ama tabii ki bundan sonra çok daha hızlı beraber olacağız. Şimdi artık Trabzon'un bir vekili olacak, Trabzon'un bir abisi olarak buralara geleceğiz. Çok daha hızlı beraber olacağız. İnşallah bu on dört Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve onun güçlü kadrosuna vereceğiniz güçlü destekle inşallah bunlar size çok daha fazlasıyla sektörün önündeki bütün engelleri ortadan kaldırma şeklinde hızlı bir şekilde geri dönüşler olacaktır. Çünkü bunları biz geçmişte yaptık. Geçmişte neler vaat ettik, sonra neler yaptıklarımız ortada. Yani artık Türkiye hayalleri gerçeğe dönüştüren bir Türkiye'ye dönüştü. O yüzden bizim hedeflerimiz çok fazla. Yani yirmi yıl önce Türkiye'nin toplam ihracat miktarı yirmi beş milyar dolardı. Bakın bugüne geldiğimizde iki yüz elli dört milyar dolarlık ihracattan bahsediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız hedef verdi. bir trilyon dolara çıkacağız dedi. Onu çıkarmak için de bütün planlarımız hazır. Bunun içerisinde önemli bir pay da Trabzon sahip olacaktır. Şu anda Trabzon'un toplam ihracat rakamı bir nokta iki milyar dolar. Bilmiyorum bunun içerisinde ne kadar kuyumculuk sektörü vardır. Ama bakın bunu çok çok artırmamız gerekiyor. Yaptığımız planlamalarla inşallah kısa vadede bunu tam üç buçuk milyar dolara çıkartacağız.
Ve orta vadede bunu beş milyar dolara çıkarmak için de bütün planlamalarımızı yaptık. İnşallah bunun en önemli paydaşlarından bir tanesi de kuyumculuk sektörü olacaktır. Niye olmasın? Yani bu Trabzon hasırını dünyada yapan başka bir yer var mı? İnşallah bunu beraber pazarlayacağız. Beraber tanıtacağız. En güzel bu kaliteli, katma değerli işimizi inşallah dünyanın göz bebeği haline getireceğiz, getirmekte zorundayız. Çünkü bakın biz bu kadar ulaştırma yatırımları yaptık. Ama yatırımları sadece Türkiye içinde yaptırmakta kalmıyoruz. Bu yaptığımız işleri uluslararası bağlantılarla birbirine bağladığımız zaman bunun değeri kat ve kat artıyor. O yüzden inşallah burada da yaptığımız işleri hem yurt içinde hem yurt dışında ne yapılması gerekiyorsa konuşacağız, planlayacağız. Ondan sonra hep beraber çıkacağız yola, bunu pazarlayacağız. Çünkü sonucunda ne olacak? E, Trabzon gelişecek. E, buradaki iş yeri sahiplerinin gelirleri artacak. Burada istihdam artacak. En büyük sorunumuz istihdam zaten. O değil mi? Buradaki çocuklarımızın burada yetişmesi, bu zanaat sahibi olması, burada sanatkar olması ve bundan daha iyisi var mı? İnşallah hep beraber bunları yapacağız. O yüzden inşallah bu huzur ve güven, istikrar ortamının Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde on dört Mayıs'tan sonra da devam etmesi için sizlerden rica ediyoruz ve hakikaten sizden güç istiyoruz. O sizin bize vereceğiniz güç bizim için çok kıymetli. Onun değerini fazlasıyla biliyoruz değerli arkadaşlarım. İnşallah ondan sonra da işimize gücümüze bakacağız. Trabzon nasıl gelişir, kuyumculuk sektörü nasıl gelişir, Trabzon hasır nasıl gelişir, bunları konuşacağız inşallah. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Bereketli olsun. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bakan ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.